Evet, bu sorumuz bölge sınıflaması ile ilgili hazırladığım güzel bir soru. Şöyle sormuşuz. Yukarıdaki haritada taranarak gösterilen alanlar yeryüzünün farklı yerlerinde olsalar da bir yönüyle benzerlikleri vardır. Bu benzerlikten hareketle bir bölge oluşturulmak istenseydi bu bölge aşağıdakilerden hangisi olurdu? Bakalım A şıkkında yağışlı bölge demiş. Şimdi bunların yağışlı bölge olabilmesi için Brezilya'da Amazon, Orta Afrika'da Kongo Havzası, özellikle de Güneydoğu Asya'nın mutlaka taranmış olması gerekiyordu ki taranmamış. Dolayısıyla bunlar yağışlı bölge olamaz. B şıkkına bakıyorum, dağlık bölge. Şimdi dağlık bölge olabilmesi için Kuzey Amerika'da kayalık, Güney Amerika'da Ant Dağları, İsviçre, Almanya civarında Alpler ve Hindistan'ın kuzeyinde Himalayaların mutlaka taranmış olması gerekiyordu ama taranmamış. Dolayısıyla bunlar dağlık bölge de olamaz. C şıkkına bakıyorum, deprem bölgesi. Şimdi bunların deprem bölgesi olabilmesi için özellikle Japonya, Endonezya, Malezya, Filipinler, Yeni Zelanda gibi şu ada ülkelerinin mutlaka taranmış olması lazımdı ama taranmamış. Dolayısıyla bunlar deprem bölgesi de olamaz. D şıkkına bakıyorum, petrol bölgesi. Evet, Venezuela Güney Amerika'da hatta dünyada en çok petrol üreten ülkelerden birisidir. Gine Körfezi ki orada Nijerya var. Nijerya Afrika'nın en büyük petrol üreticisidir. Bunu unutmayalım. Hazar Havzası, orada bizim Azeri kardeşlerimiz, hemşehrilerimiz var. Dolayısıyla orada petrol, doğalgaz çok fazla ve tabii ki petrol deyince ilk aklımıza gelen yer Basra Körfezi, İran'ın olduğu yer. Dolayısıyla bunların ortak özelliği neymiş? Petrol bölgesi olmaları. Cevabımız da neymiş? D şıkkı diyoruz. E şıkkına da bakarım, yoğun nüfuslu bölge. Yoğun nüfuslu bölge olabilmesi için mutlaka Hindi-Çin Yarımadası'nın taranmış olması gerekiyordu ama taranmamış. Bu durumda cevabımız nedir? D şıkkı diyoruz.